Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben diyetisyen Baran Mert. Bugünkü konumuz pandemi sürecinde sağlıklı kilo verme. Karantina döneminde aldığımız kiloları bağışıklık sistemimizi güçlendirerek vermemiz mümkün. Bunun için dikkat etmemiz gerekenleri 4 tane başlıkta toplayabiliriz. Bunlardan ilki, bağışıklık sistemimizin en temel organlarından biri olan bağırsak sağlığımızın korunmasıdır. Bağırsağımızda probiyotik isimli mikroorganizmalar yaşar. Probiyotikler bağırsak mikrobiyotasını düzenler, immün yani bağışıklık sistemini uyararak korona gibi salgın hastalıklara karşı vücut direncimizi arttırırlar. Ayrıca bu iyi bakteriler ishal, kabızlık gibi sindirim sistemi rahatsızlıklarını önler, vitamin ve mineral emilimini arttırırlar. Bu sayede iştah kontrolünü de sağlayarak ideal kilomuza ulaşmamızda bize yardımcı olurlar. Probiyotik içeren besinlere örnek olarak ev yoğurdu, kefir, tarhana, ev yapımı turşular ve şalgam suyu verilebilir. İkinci olarak kuru baklagil tüketimine özen gösterilmelidir. Kuru baklagiller insan tarafından sindirilemeyen bazı lifleri içerir. Üst gastrointestinal sistem tarafından sindirilmeden ince bağırsağa gelen bu lifler biraz önce bahsetmiş olduğumuz probiyotikler yani iyi bakteriler tarafından besin ve enerji kaynağı olarak kullanılır. Böylece sayıları ve aktivitesi artan probiyotikler bağışıklık sistemi üzerinde olumlu bir etki oluşturur. Ayrıca kuru baklagiller içerdiği bu lifler sayesinde kan şekeri dalgalanmalarını önler ve tokluk süresini uzatırlar. Haftada 3 ila 4 kez kuru baklagil tüketmek bu süreçte bağışıklığımızı destekler ve ideal kilomuza ulaşmamıza yardımcı olur. Sebze ve meyve grubu bu süreçte sık tüketmemiz gereken bir diğer besin gruplarındandır. İçerdikleri zengin vitamin ve minerallerle yüksek antioksidan kapasiteye sahiplerdir. Antioksidanlar da tıpkı probiyotikler gibi bağışıklık sisteminin desteklenmesine katkıda bulunurlar. Bunun yanı sıra sebze ve meyvelerin içerdiği yüksek posa mide iç hacmini kaplayarak erken doyma hissi oluştururlar. Son olarak karantina döneminde kısıtlı olan fiziksel aktivitemizi kontrollü sosyal hayata geçişle birlikte arttırmalıyız. Günlük 45 dakika ila 1 saat arasında sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyarak yürüyüş veya egzersiz yapmak pandemi sürecinde sağlıklı kilo vermenize yardımcı olacaktır. Sağlıkla ve huzurla kalın.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.